Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Evet muhterem dostlar, bu yılda maalesef hüzünlü bir hac sezonu geçiriyoruz. Neden? Çünkü bu yılda maalesef hacılarımız gidemedi. Bugün Zilhicce ayının ilk gününe girdik. Bununla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri var. Ve Yüce Rabbimiz vel fecri ve leyalin aşr. Bu on güne yemin etmiş. Niye yemin etmiş? Çünkü bu ayda e, hac var, Arafat var, Müzdelife var, Mina var, Cemerat var. Alem-i İslam'ın Arafat'ta birleşmesi var. Maalesef bugün bu senede yabancılar gidemedi. Sadece Suud hacıları hac yapacaklar. İnşallah bunun sevabını da gerek tüm zaman itibariyle veya bu yılda gidemeyen hacılarımız açısından, hepimiz açısından bunun sevabını kazanma fırsatı vermiş Cenab-ı Allah bize. Ve bu günlere yemin etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam مَا مِنْ اَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهَا أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ. Yüce Rabbimizin katında, yanında e, ameli salih bakımından Allah'ın, Rabbimizin en sevdiği ameller e, bu günlerde yapılan amellerden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sahabe-i kiram, ya Resulallah, velel cihadu fi sebilillah. Yani Allah yolunda cihat yapmak da mı bundan daha üstün değil? Kâle aleyhissalatu vesselam velel cihadu fi sebilillah. Resulullah diyor, hayır, Allah yolunda cihat yapmak dahi bu Zilhicce'nin ilk yolunda yapılan ibadetler kadar sevaplı olmaz diye bu günlerin ehemmiyetini bize bildiriyor. Hazreti Ebu Hureyre ve Abdullah bin Ömer radıyallahu anh sahabe-i kiramdan bunlar bu günlerde çarşıya pazara giderek e, telbiye ve tekbir getirir. Hiçbir alışverişte yapmazlar. Sırf bunu o insanlara öğretmek için, ehemmiyetini bildirmek için, bu tekbir ve telbiye getirmek için pazara giderler diye buyuruluyor. Tabi bizim de amellerimiz e, bugünlerde e, mümkün olduğu kadar gece namazlarımızı, diğer kuşluk namazını, Teheccüd namazlarını ve ibadetlerimize daha fazla ağırlık vererek inşallah bu günlerin, bu gecelerin feyzinden nasiptar olmaya gayret edelim inşallah. Cenab-ı Allah bu günlerin, bu gecelerin feyzinden bizleri nasiptar eylesin. Rabbimiz inşallah haca gidemediğimiz halde bize de hac sevaplarını nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.